Evet, birbirinden değişik konular, birbirinden renkli konuklarla zirveye doğruyu başlatıyoruz.
Ekonomi dünyasının ve reel sektörün en farklı programı Zirveye Doğru, Bedri Bükülmez ve Nilgün Bakkaloğlu'nun farklı konu ve konuklarıyla hepsi az sonra Zirveye Doğru'da sizlerle.
Zirveye doğru da zirvedekilerin başarı hikayeleriyle yürütüyoruz programımızı. Evet, sırada kim var Bedri?
Sırada Gülüş Holding ve Yönetim Kurulu Başkanı 60 yıldır farklı başarı öyküsüyle İdris Yamantürk. Hep birlikte izliyoruz.
Evet, bakalım.
Kaçkarların eteğinden gelen İdris Yamantürk ve 55 yıllık büyük bir başarı. Evet, Bedri Bükülmez ve Alaaddin Maden, Ankara'dan sizlere örnek alınacak bir başarı hikayesini ekranlarınıza getiriyor.
Lise son sınıfa kadar 4 sene devlet hesabını okudum. Üniversitenin tamamını da Sümerbank bursuyla okudum. Sonra bunları ödedim.
I only miss you when I'm breathing. I only need you when my heart is beating. You are the color that I'm bleeding. I only miss you when I'm breathing. This ain't no ordinary.
Müteahhitlik sektörü dahil, müteahhitlik sektöründe çalışan sayısı biraz çok değişken oluyor. Mevsime bağlı, işe bağlı filan.
Projeye göre
Ama 5.000-6.000 kişiye ulaşan bir çalışanımız olduğu oluyor. Üniversiteden mezun olan genç insanlar, buna ben de dahilim, birçok şeyi hayatta öğreniriz. Yani ben gençlere söylüyorum, mühendis mekteplerinde size verilen bilgiler bulunduğunuz üniversiteye bağlı değil. Herkes, her üniversite, her mühendis, her üniversitede matematik okur, fizik okur, mukavemet okur.
altyapıyı okur.
Aynı şeyleri okur, aşağı yukarı, benzer şeyleri okur daha doğrusu. Ama bunların bir kısmı bunu kendisine mal eder, hayatta öğrenmeye devam eder. Bir kısmı öğrendim zanneder.
I only miss you when I'm breathing. I only need you when my heart is beating. You are the color that I'm bleeding.
I only miss you when I'm breathing. This ain't no
Şurada bir güzel şey var. Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim Okulu. Tabii sizin çok sosyal sorumluluklarınız da oldu değil mi efendim?
Efendim, biz 5-6 tane ilkokul, ilköğretim okulu falan yaptık biz.
Değil mi? Yaptınız, evet.
Filan böyle.
Bunlardan biri mi efendim o?
Çeşitli şeyler var. Yani inşallah okul yapmaya devam ederler.
Çok iyi efendim.
Eğitimsiz hiçbir şey olmaz.
My life, no matter what we party tonight, I'm gonna live my life.
Gerçi siz günde kaç kere dolaşıyorsunuzdur buraya, değil mi? Mutlaka.
Artık çok gelmiyorum. Bu ihtiyar nereden çıktı derler diye.
Aman.
<laughs> Bu ihtiyar nereden çıktı?
Mesela Müşfik Bey, tabii sizden öğrendiği mutlaka birçok şey vardır. Onları tatbik ediyordur. Nasıl her gün muntazam kontrol yapar mı?
Efendim şöyle, tabii onlar farklı bir yerde.
Ne yapar? Evet.
Ben mesela bunlar istersek biz, müşteri isterse biz yapıyoruz bunları.
Bu nerede kullanılıyor efendim?
İstersek bu beton mikseridir.
Nedir bu? Beton mikseri.
Bu biz 260 metreküp saat kapasiteye kadar beton santralı, yani saatte 260 metreküp beton üreten tesisler yapıyoruz.
Evet. Evet.
Çok.
Hey, I heard you were a wild one. Ooh, if I took you home, it'd be a home run. Show me how you do.
Ankara'da yine Bedri'nin bir hikayesi daha var, bir başarı hikayesi var.
Evet, 40 yaşında bütün dünyaya kendini kabul ettirmiş Hakan Baytar ve PEM Mühendislik. Hakikaten örnek alınacak bir hikaye.
Çok da genç.
Evet, hep birlikte izliyoruz.
Don't you know it feels so good? It feels so good when I'm in your arms. Don't you know it feels so good? It feels so good. It feels so good.
Zirveye doğru tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda farklı başarı öyküleri dedik ama Ankara'dan çok genç bir başarı hikayesini ekranlara getireceğiz.
Genç ve başarılı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hakan Baytar.
Ben 1972 Ankara doğumluyum. İlk orta liseyi Türkiye'de bitirdikten sonra Amerika'da hem bilgisayar hem matematik mühendisliği.
Üzerine master yaptım. 98 yılında Türkiye'ye döndüm. 98'e döndükten sonra burada çalışmaya başladık.
Türkiye'ye pazar payı olacak ürün ve sistemleri getirmenin haklı gururunu taşımaktadır.
O zaman küçük bir ofisimiz vardı. Tek daireli, kirada bir yerdeydik. 3 tane firmayla temsilcilikle başladık. Türkiye temsilciliği yapıyoruz. Askeri alanda, sivil alanda firmalarımız var. O 3 firma zamanla 4, 5, 6 firma oldu. Yelpaze genişledi. Ürün yelpazesi genişledi. Başarılar gelmeye başlayınca daha büyük yerlere taşındık. Başka bir yere taşındık. Oradan da buraya taşındık. Kendimize bir yer yaptık. Şu anda halihazırda 12 tane yabancı firmanın Türkiye temsilciliğini yapıyoruz. Hem sivil alanda hem askeri alanda.
Don't you know it feels so good? It feels so good when I'm in your arms. Don't you know it feels so good? It feels so good. It feels so good.
Ayrıca bu yabancı firmalara Türkiye'de yatırım konusunda teşviklerimiz de var. İki tane, bir tane burada Konya yolunda terzi fabrikası açıldı. İtalyan menşeli. Gene İtalyan menşeli bir tane de İzmir'de shelter fabrikası açtık bu süre içinde.
Don't you know it feels so good? It feels so good when I'm in your arms. Don't you know it feels so good? It feels so good. It feels so good.
Türkiye'de bazı işler alındı. Ama buna yetmedi. Fabrikayı da genişlettik orada. Şu anda offset'te ve ihracatta ortalama yıllık 5-6 milyon dolar civarı bir cirosu var. Siparişler almaya da devam ediyor. İşleri gayet iyi. Ama tabii hani bir şeylerin peşinden koşturacaksınız ki işler gelecek. Bu sırada biraz da o Türkiye Cumhuriyetlerine, Türkmenistan, Kazakistan o taraflara çalışmaya başladık. Türkmenistan'dan çok güzel işler aldık. Gene savunma sanayi konusunda askeri alanda. Onlar devam ediyor son bir sene içinde. Bir 3-4 sene sonra, 3-4 sene daha projenin devamı olacak. Belki bu süre içinde ilave alımlar olacak.
Don't you know it feels so good? It feels so good when I'm in your arms.
Bir de tabii yabancılarla çalışmak hem zevkli hem de tabii bazı zorlukları da var. Çünkü Türkiye'de olsun, başka ülkelerde olsun proje kapsamında birçok gelen oluyor. Mühendisi geliyor, teknisyeni geliyor. Onların buraya alışma sorunu oluyor. Yani onlarla da ilgileniyoruz. İşte yer bulma, birçok gereksinimleri oluyor. Çünkü ülkeyi bilmiyorlar. Birçok şeyle bürokrasik şeyle karşılaşıyorlar. Onlar o konularda da yardımcı oluyoruz elimizden geldik. Olmak zorundayız çünkü bizim işimiz onların işi. Benim için en büyük avantaj tabii ben 7-8 yılımı, eğitimin çoğunu Amerika'da yapmıştım. Yani zaten orada yabancılarla epey haşır neşir olmuştuk. Yani kültürlerini, adetlerini, örflerini İtalya'da kalmıştım 3 sene. Onun için onlardan biraz altyapı